E, siz e, yorum, katkı yapmak ister misiniz?
Yani ben e, ben bazı şeyler söyleyeceğim de e, bir kere çok kapsamlı bir çalışma. E, o, o bakımdan e, son zamanlarda yapılmış bütün neredeyse bildiğim bilmediğim e, Kadıköy çalışmaları e, derlenmiş vaziyette. E, fakat ben o e, şeyde Emre bize e, geriye dönerse hani bu ritm analiz meselesindeki şeyleri gösteren çizelgeler vardı. O çizelgeler hep şeyden başlıyordu. <laughs> iki bin sekiz yılından başlıyordu. Ee, ve onun üzerine çeşitli aktarımlar. Halbuki bu işin e, bu şehirdeki, şehir coğrafyasında kentteki ritimlerin analizleri e, oldukça eski tarihlere gidiyor. Yani burada senin mesela kullandığın bir e, kaynak var, Latham diye bir kaynak var. Yani bu Latham aslında Nigel Thrift'in öğrencisi. Nigel Thrift ise Torsten Hägerstrand'ın öğrencisi. Yani bu e, bu şeyin e, evet bu e, bu senin üzerinde çalıştığın konunun e, şehircilikte, şehir coğrafyasında zaman coğrafyası ile ilgili bir e, tarihi var. E, ve burada geliştirdikleri bir istasyon, bir takım constraint'ler dedi, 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 onun bir kendi bir dili var. E, o kavramların, e, o kavramlardan da yararlansaydın belki bu şeyin e, Lefebvre'nin soyut anlatılarını e, Kadıköy'deki e, olgulara, dönüşümlere, yani Boğaz Köprüsü'nün açılmasına, Marmaray'ın açılmasına, kentsel dönüşüm çalışmalarının yapılmasına, işte E beş yolunun bir bölüm olarak çıkmasına, Osmanlı dönemindeki yapısına filan ilişkin e, bu kent coğrafyası, kent e, ölçeğinde zaman coğrafyası çalışmalarından sana e, gelebilecek ilginç göstergeler bulabilirdin diye düşünüyorum. E, ama e, bunu bunu bir e, nasıl diyelim bir nokta olarak söyledim. E, çalışman hem tarihe, tarihsel geçmişe doğru hem de önümüze doğru, önümüzdeki yıllara doğru geliştirilebilir özellikler taşıyor. E, biraz daha e, bu soyut kavramları e, yere bağlamakta e, nasıl operasyonize edeceğin konusunda e, şey yeni literatürü izlemeni e, şey yaparım, e, öneririm diyeceğim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam. Hocam aslında ilk başta zaman co- coğrafyasına da girişsek mi gibi bir soru işareti oluşmuştu ancak bir e, sınır getirmek adına direkt ritim analiz çalışması başlığına giriştiğimiz için böyle bir kısıt ortaya çıktı. Ama dediğiniz gibi zaman co- coğrafyası işin içine girse o ileri ve geriyi daha iyi ele alabilir.
Peki.
Peki canım, tamam.
Çok teşekkürler. Ee, başka e, katkı, yorum e, var mı buradaki Hazirun'dan? Kimseyi atlamak istemem. Peki. Ee, belki
Ee, pardon, bir söz alabilir miyim?
tabii, tabii, tabii. Tabii çok memnun oluruz. Mehmet Rıfat Akbulut. Buyurun hocam.
Evet, evet. Ee, arkadaşımıza, e, öğrencimize başarılar dilerim. Ee, hocasına da başarılar çalışmalarından dolayı çok emek verilmiş bir çalışma. Ee, fakat şunu söyleyeceğim, yani Kadıköy üzerine oldukça ciddi bir külliyat var. Ee, onu belirtmek gerekiyor. Dolayısıyla burada e, biraz seçilmiş bir şey olmuş nedir? E, aralarından özel, belirli bir amaç doğrultusunda seçilmiş e, bir takım çalışmalar ele alınmış. Şimdi şey, e, bu fiziksel mekanla yaya davranışı veya yaşam biçiminin arasında ne tür bir ilişki var? Yani yaşam biçimi, gündelik yaşam biçimi özellikle bunun e, kendi içindeki e, <clears throat> ne diyeyim döngüleri fizik mekanla nasıl etkileşiyor, onu nasıl etkiliyor veya etkileniyor ondan. Bu son yıllarda giderek artan e, benim gördüğüm şey var. Bu yönde araştırmalar var. E, hatta bunun dışında benim de bildiğim birkaç e, son yıllarda böyle tez çalışması var farklı üniversitelerden. Benim kendi okulumdan da var, başka yerden de duyuyorum, izlediğim var. Yurt dışında e, bazı öğrencilerimizin benzer çalışmaları var. Bu oldukça güncel bir konu. E, dolayısıyla ben bunun arkasında bu e, yaya davranışı gibi ondan sonra veya işte gündelik yaşam diye e, kısaca şey yapacağım, böyle genelleyebileceğimiz veya hatta benim çok yakın bir dostumun güzel bir tabiri var, el alem dediğimiz, ondan sonra el alem ne der, nasıl davranır e, diye böyle genelleyebileceğimiz bütün bunun bir ölçülebilir hale getirilmesi kaygısı. Yani biz bunu daha ölçülebilir, daha anlaşılabilir hale nasıl getirebiliriz? Çünkü öteki türlü e, çoğunlukla bu çok genelleştirilmiş olan bir takım şeylerle, nedir, ifadelerle, e, bir takım kabuller var bunun üzerinde, ne bileyim ondan sonra. E, işte <clears throat> şeyde nedir, alışveriş mekanları daha çok, daha yoğun yaya davranışına e, gösterilir veya davranışına sahiptir. Daha çok e, ne diyeyim, ziyaret edilir. Affedersiniz gibi. Ondan sonra bu böyle de olabilir, olmayabilir de ondan sonra. E, ama bu şekilde bir tür şey nedir? E, kullanıcıları veya mekanı tüketenlerin, mekan kullanıcılarının mekanları kendi gündelik yaşam rutinleri içinde nasıl e, kullandıklarına ilişkin böyle bir daha ölçülebilir hale getirmeyle ilgili bir çaba var. Anlıyor. Bu gayet güzel şeydir. Bence desteklenmesi gereken bir çaba. Bunun çeşitli kavramları var. Ritim bunlardan bir tanesi. Bunu mesela mimarlıkta da şey yapıyoruz. Son yıllarda ben epey, özellikle son yirmi yıl içinde, iki binlerden bu yana bayağı bir duyduğumu söyleyebilirim. Böyle biraz daha şey olan nedir? Ee, yani çizdiği her çizginin arkasında belirli bir e, açıklanabilir bir rasyonel şey nedir? E, <clears throat> olsun isteyen bir takım mimarlar, tasarımcılar bu konuya daha hassas davranıyorlar. Dolayısıyla ritim onlar için mesela e, önemli araçlardan birisi haline geliyor. E, bir ifade araçlarından bir tanesi yaptıkları tasarımları için. E, dolayısıyla böyle bir şey nedir? Böyle bir çaba var e, dediğim gibi son yıllarda. E, bu hangi yönlerden bakarak biz bunu daha şey yap, anlaşılabilir hale gelebiliriz, getirebiliriz? Ondan sonra bu önemli. E, şöyle bir anekdotumu e, nakledip e, sözümü bitireceğim. Bu iki binli yılların başlarıydı veya doksanların sonu, yani yirmi yıl kadar önceydi. E, o dönemde National Geographic Türkiye dergisinde bir editör arkadaşım vardı. Bana buna benzer bir şeyle geldi. Yani biz dedi İstanbul'daki gündelik yaşamı e, görselleştirmek istiyoruz. Bunu anlatmak istiyoruz onu diye. E, benim de düşüncelerimi sormuştu. Bak dedim. E, o zaman şey e, şu şimdi dilimin ucunda bak böyle gerektiği zaman insanlar unutur ya isimleri. E, şu zaman mekan sıkışması kimindir? E, İngiliz.
Janel.
Pardon hocam.
Janel diye bir adam.
Yok yok İngiliz hocam. Zaman mekan sıkışmasını e, kavramını ortaya atan.
Yani David Harvey kullanıyor ama yani
Harvey, ha, ben David Harvey diye biliyordum. Pardon, onu kastetmiştim. Öteki isim neydi hocam söylediğiniz?
Janel diye bir coğrafyacıdan bahsediyor.
Peki ben de ondan bahsettim. Bak dedim böyle bir kavram var dedim. İstanbul'da aynı mekanı, aynı zaman aralığında ama farklı ritimlerle yaşayan insanlar var. Dolayısıyla bunlardan örnekler seçilse dedim ve hepsinin aynı yirmi dört saate izlense bir gözlemci tarafından bağımsız ve bu görselleştirilse. E, fikir hoşlarına gitti. Mesela dedim e, hala şey nedir e, diyelim endüstri öncesi döneme bir tür e, şeysi nedir, yansıması olarak e, mesela hala dükkanını sabah ezanıyla açıp akşam ezanıyla kapatan bir e, tarihi yarımadada yaşayan bir şeyin esnafın bir yirmi dört saatini alalım dedim. Ondan sonra bir sanayi işçisinin yirmi dört saatini alalım. Sonra plazalarda e, yaşayan ve dünya ile eş zamanlı olarak yaşayan bir beyaz yakalının yirmi dört saatini alalım. Bunun dışında e, daha şey olan nedir? E, farklı ne diyelim toplumsal kültürel gruplar için örnek temsil edebilecek. Mesela bir ev kadını, ondan sonra bir emekli, bir işsiz, bir işportacı gibi böyle bunların böyle değişerek yirmi dört saatin ama aynı yirmi dört saati alalım. Bakalım kentin bunlar hangi, nasıl bir ritimde yaşıyorlar? Yani bir günde kaç iş yapıyorlar? Kaç farklı iş yapıyorlar? Ne kadar Kullandıkları mekanlar nedir? Şehrin hangi mekanlarını kullanıyorlar? Ondan sonra bunları bir inceleyelim demiştim. E, fikir kabul edilmişti editörler kurulunda fakat teknik e, bu bir organizasyon gerektiren bir şeydi. Yani çok sayıda gözlemcinin bu işte istihdam edilmesi gerekiyordu. Bu örneklerin seçilmesi gerekiyordu falan. Bu şeyden kaldı. Yani dolayısıyla biz aynı mekanlı e, da aynı mekan içinde farklı ritimlerle yaşayan e, çok farklı sadece bunu e, bireyler ama hani bireyleri tek tek her bireyi ele almak e, mümkün olmasa bile bunu biz bunlar işte farklı toplumsal gruplar, kültürel gruplar olarak şey yapıyoruz. E, genelleştiriyoruz ondan sonra. Mesela Kadıköy'ün de bu açıdan biraz ilgi çekici bir şeysi var, nedir, yanı var. Ee, en son ben e, geçtiğimiz yıl mesela ilginç bir şey, alt kültürleri mekanı olarak Kadıköy'de böyle bir bildiriyi e, izleme imkanım oldu. Çok ilginç bir çalışmaydı o da. Ondan sonra onların mekan kullanımları üzerine, mekan algıları üzerine bir çalışmaydı. Kadıköy'de bolca var bunlardan. Dolayısıyla ben sözümü uzatmayayım. Ee, ondan sonra şey nedir? E, genellemeler gerekli. E, bu tür şeyler de nedir? E, ama bunları nasıl yapacağımız? E, yani hangi ölçütlere göre genellemelere gideceğiz? İnsanları hangi gruplara göre şey yapacağız, kendilerini gruplandıracağız? Ondan sonra e, ve dediğim gibi bunu nasıl ölçülebilir hale getireceğiz? Kartezyen şemalarla mı yapacağız? Onu, bu yönde de girmeyeyim o konuya. E, çeşitli ulus, yani yurt dışında da çeşitli çalışmalar var. Agent-based modeller var falan gibi. Siz daha iyi biliyorsunuzdur ondan sonra. E, bunların bir yöntemini geliştirmek, ondan sonra modelini bence çok faydalı olacak bir çalışma. Sizin emeğinize de sağlık. Ve bu yönde çalışmalarda bence çok önemli bir bilgi dağarcığımızı, bilgi açığımızı kapatacak. Ben uzatmayayım. Teşekkür ediyorum.
Şeyi söyleyebilirim hocam. Bu çalışmaya giriştiğimizde dediğiniz bir öngörüyle girsek nasıl olur? Biz gözlemlesek, şansımıza pandemi patladı ve eve kapandığımız dönem ritim kalmadı ortada.
Evet, evet.
<laughs> Öyle bir döneme denk geldi. Sıfırlandı bütün ritimler.
<laughs> Çok doğru, evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz herkese. Belki de bir şimdi İlhan Tekeli hocamıza söz vermek istiyorum. Bir son söz olarak hem Emre'nin tezi hem belki daha genelde. Çok teşekkürler. Hocam sesiniz heh, şimdi.
Tamam, tamam açtım. Emre'ye teşekkür ederiz. Ee, gayet yaptığı işe inanıyor ve böyle heyecanla e, ve uzun zaman da koyarak çalışmış ve bize de tabii her çok çalışılan şeyi kısa sürede sunmak istediğin zaman e, işler iyice zorlaşır. E, Tabii bu ritim analizi Murat'ın da dediği gibi uzun zamandan beri var. Ama ben şimdi Emre'ye e, bir farklı tutum önereceğim. Bu coşkusu ve ritim analize yüklediği bir mükemmellik yahut başkalarının başaramadığını başarma e, misyonunu sorgulamasını önereceğim. Çünkü ileriye gidebilmek için hocasının da söylediği gibi bu işleri biraz sorgulamak gerekiyor. Şimdi ben de bir iki noktada sorgulama yapacağım. Bunlar sorgulardan birisi ritim analizine bu inanç nasıl doğuyor? Acaba bu inancın dışında bir şey olabilir mi? E, ritim analizi dediğimizde aslında ritim dediğimizde eğer biz zaman ve mekanı iki ayrı boyut olarak ele alırsak hem zamanla hem de mekanla ilgili bir kavram. Zamanın ritminden de söz edebiliyoruz, mekanın ritminden de söz edebiliyoruz. Ama böyle bütün yöntemlerin üstünde bir nitelik yüklememiz neden doğuyor? Bunu şöyle bir şey varsayıyoruz. Bir varsayımımız var. Bu varsayım diyor ki yaşam ritmiktir. Şimdi yaşamın ritmik olduğu varsayımını bir aksiyom olarak koyma hakkına sahip miyiz? Yahut bu bunu gerekçelendirmemiz gerekmiyor mu? Bunu bu soruyu yanıtlamak için konuşmanın içinde geçenlerden anladığım kadar bir dayanağı şu: artık toplumların kompleks sistemler olması ve bu kompleksliğin ritmi yarattığı, ritmik olmayı yarattığı varsayımı var. Şimdi bu varsayımı kabul edip geçmek yeterli mi? Bu varsayımın sonuçlarının ritmik olduğunu varsaymak için bazı ipuçları yaratmak gerekir en azından diye düşünüyorum. Yani ben bu alanın uzmanı <laughs> olmadığım için şey olarak sağduyuyla bunu söylüyorum. Bu aslında eğer bu noktada yaşamın ritmik olduğunu ve bu karmaşıklık olayıyla bu ritim arasında bir ilişki olduğunu kurabilirsek, bu analize bir üstünlük yüklemek için bir gerekçemiz olabilir. Bunu kuramazsak bu gerekçe ortaya çıkmaz diye düşünüyorum. Ama aksiyom gibi kabul edip devam edebilirsin. Ona da bir engel yok. Ee, ama e, bu yapılabilir bir şeydir diye düşünüyorum. Ritmik analizin üstünlüğünü söyleyenler e, böyle bir gayreti yaptıkları zaman bu üstünlük söylemini daha sağlam olarak temellendirilmiş, temellendirmiş olurlar. Şimdi e, bu birinci sorgulama. E, ki ben bunu daha sonra düşünecek değilim. <laughs> Ben bu konuyla uğraşmıyorum şimdi. <laughs> Düşüneceksen sen düşüneceksin. İkinci nokta, bunu Kadıköy'de nasıl ele alacağız? Şimdi Emre'nin sunuşunda şöyle bir şey var. Bir, bir, bir kere şunu söyleyeyim. Kadıköy üstünde bu kadar çok çalışma yapılmış olmasını na sevindim. Yani Türkiye'de birçok yöreler için böyle çalışmaların birikmesi bir çoğulcu ortam yaratıyor ve mesela diyelim ki yirmi sene önce Emre böyle bir çalışma yapamazdı çünkü böyle bu kadar çalışma yoktu. Emre'nin çalışma <laughs> yapması için bunların çoğalmış olması bence Türkiye'nin bu konudaki performansı bakımından ileri bir noktayı gösteriyor. Ama Emre bize nasıl bir sunuş yaptı?
Bize şunları gösterdi. Birçok çalışmanın işte ritim analizine yakın yakınlaşabildiğini göz, yargısını içeren bir sunuş yaptı. Şimdi bu aslında şöyle bir ön yargıya dayanıyor. Ritim analizi iyidir. Ne kadar ona yakın, yakınlaşırsan iyi olur. Ve buna dayanan böyle bir analiz yaptık. Ve ama ne bunu nasıl yaptık? Ve bütün o diğer çalışmaları ya tam da başaramamışlar havasıyla yaptık. Şimdi bu havaya girdiğin zaman şöyle bir soru ortaya çıkabilir. Emre bunu söylemekte haklı mıdır? Mesela ben bunun karşısında şöyle bir argüman ileri sürerim. Emre bize ritim analiziyle yapılmış hiçbir çalışma göstermedi. Varsayımsal olarak yüceltilmiş bir çalışmaya göre diğerlerini bir yere koydu. Bu onların yanlış olduğunu göstermez. Ve daha, e, Emre'nin de daha iyi açıklama yaptığını göstermez. Emre'nin daha iyi açıklama yaptığını göstermesi için o çalışmayı yapmış olması gerekir. Belki doktorasını da yapar, bilmem. <laughs> Ne, ne, ne zaman yapar. Ama mevcut stok, bir stok var. Bu stok içinde belki ritim analizini, belki bu, bu stoku Emre farklı bir şekilde kendi argümanını güçlendirmek için kullanabilirdi. Diyebilirdi ki biz bir çoğulcu bir ortamda yapılmış bir değişik çalışmalar var. Bu çalışmalar içinde ritim analizinin öznesi olabilecek konuları saptayabiliriz. Şimdi bu Emre'nin pozisyonuna göre daha iyi bir pozisyondur.
Öteki pozisyonda varsayımsal bir şeye göre bunların başarısız olduğunu gösteriyor. Halbuki çoğulcu bir toplumda çoğulcu araştırmalar içinden kendi yapabileceği iş konusunda ipuçlarını bize sunabilir. Bu üstün bir çalışmayı gerçekleştirme görevinden onu kurtarabilirdi. Ben, bu, ben bu iki sorgulamanın Emre'ye yardımcı olacağını düşünüyorum. Burada da keseyim.
Çok teşekkür ederiz İlhan Tekeli hocamıza, e, tez sunumu yapan arkadaşlarımıza, onların danışmanlarına, e, buradaki Hazirun'a, İlhan Tekeli Vakfı'na, herkese çok teşekkür ediyoruz. Sanıyorum bugün e, sunuşları toparladık, e, tartışmayı bitirdik. Müsaadenizle e, ben artık e, oturumu kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyoruz e, burada olduğunuz için, katkılarınız için. E, görüşmek üzere başka bir etkinlikte daha, bir tez masası etkinliğinde. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkürler.
<laughs> Bizi izlemeye devam edin.
İyi günler.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Çok sağ olun.